Evet, herkese merhabalar. Bir Toybox Challenge'da biz de varız. Gösteriyoruz. Evet, şimdi hepsini açacağız tabii ki yani. Önce Rüya açsın.
Tamam, ben açıyorum arkadaşlar. Bu arada hepinize merhaba.
Evet. Bakalım Rüya'nın şansına neler çıkacak.
Şimdi ilk ben yeşili açmak istiyorum.
Evet.
Hepsini böyle çıkartalım.
Yok, bırak kalsın.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle bir <laughs> şakız diyorum ya. Sakızımız çıktı arkadaşlarım. Bu sakızı da kenara koyalım.
Buraya koyalım.
Şimdi arkadaşlar bu sallamıyor.
Sakızlar burada biriksin.
Çok ağır. Açıyorum şimdi arkadaşlar.
Umarım hesap makinesi çıkar.
Arkadaşlar hesap makinesi çıkmadı. Böyle saçma sapan bir şey
Mızıka. Mızıka.
<laughs> Mızıka, müzik.
çıktı. Yani evet herhalde.
Aa, ağzına sürüyorsun da çaresi.
Tamam. Tamam. Diğerine geçelim.
Evet, şimdi diğerine geçiyoruz.
Bu oyuncakları şuraya koyalım.
Diğerine geç. Onu kenara koy.
Şu oyuncakları şöyle kenara koyalım. Benim sakızım nerede?
Buraya koyalım.
Sakız da burada.
Burada burada.
Tamam.
O çöplerini de al.
Sakızları burada
Tamam.
Tamam.
biriktiriyoruz.
Çöpleri de al İnci. Şimdi bu şeyi açacağım.
Tamam, diğerine.
Bu sallanıyor arkadaşlar.
Bu benim de.
Ama bilmiyorum içinden çıkacak mı yani. Böyle İnci alsana, şunu kenara koy.
Evet,
Çöpü bana ver.
Açıyorum.
merakla bekliyoruz.
Bu sallanıyor arkadaşlar. O zaman onun içinde yok yani. Evet arkadaşlar. Gene saçma sapan bir oyuncağımızla <laughs> karşınızdayız.
<laughs> Parça parça bir şey galiba.
Araba çıktı. Araba
Araba çıktı.
Araba.
çıktı.
Evet, küçük bir araba.
Tekerlekleri var.
Arabayı şuraya koyalım.
Arabanın parçaları.
Arkadaşlar.
Bak, bir sürü
Anne. Evet.
Bir şey olmaz arabada.
parçaları var. Ver onları da. Bunları birleştiririz daha sonradan.
Bende de araba vardır. Bende de araba var ya.
Anne al şunu.
Alıyorum. Evet, şimdi
Kesin bende de araba var böyle.
Şimdi ben açtım hepsini. Ah, ben daha hepsini
Al.
ya bir tane daha kaldı.
açmadım. Burada.
Evet.
Evet.
Ondan sonra sıra İnci'de. Onu da aç.
Bunu çöpte. Ondan sonra sıra bende.
Tamam.
Umarım çıkar.
Yalnız o seninki değil İnci. O anneninki.
Hayır baba.
Tamam, ben onlara verdim. Onlar
Babişko benimki
Tamam
açacaklar benim
burada.
hadi.
için.
Benimki burada.
Arkadaşlar bundan çıkmayacak yani eminim. Ben adım gibi burada yani yazıyorum.
<laughs>
Yazdım.
Çekmeyecek.
Gösteriyoruz. İşte büyük sürpriz. Büyük an.
Danananam.
Çıkmadı.
Çıktı. Ne çıktı? Bir robot gibi bir şey çıktı sanırım.
Saçma sapan.
Hayır, araba çıktı diyelim. Pembe araba.
Yok,
Araba çıktı, pembe
Yok
arabayı ne?
araba.
Araba değil,
arkadaşlar daha devamını
Arabayı.
değişik bir şey aslında bu.
açmayacağım.
Bunu bir kurmak
Onda oyuncakları kurup
Buraya koyalım.
lazım. Evet.
tekrardan göstereceğiz ona.
Şimdi sıra İnci'de. Evet, İnci.
Hadi bu ortak.
İnci'yi açmaya
Anne açar mısın?
Ver açayım.
yardım edebilirsin.
Babişko açar mısın babişko?
Açayım Cankuş.
Babişko.
Babişko aç ama.
Anne bence o sıra bu ortağı dökeyim mi?
Ha.
Evet.
İncilendeki çünkü bu ortak.
Evet, büyük bir merakla şimdi bekliyoruz. Bakalım ne çıktı İnci'nin toy boxlarından.
Bunlar arkadaşlar şunlar şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar şöyle ortak. Bunları İnci'den birlikte açacağız. Şimdi büyük bir merakla bekliyoruz arkadaşlar.
Tamam. Ya bu sefer işte dedi yeter.
Yine sen... Aa, yarasa çıktı.
Yarasa.
Yarasa.
Aa, yarasa.
Aa, çok değişik.
Bu yarasa, evet.
Bakayım neymiş?
Birazdan bu oyuncakların bitmiş halini de göstereceğiz. Hepsini yapacağız.
Evet.
Evet, değişik bir şeymiş.
Evet.
Şöyle
Hepsini
Tamam, bunları ayrı
koyalım.
yapacağız.
ayrı koyalım.
Tamam, ben onları ayrı koydum.
Ben bunun yarası olduğunu biliyorum çünkü öyle siyah yarası.
Benden ortaklardan bir tanesini açayım mı ortaklardan?
Tamam, sen de açabilirsin.
Yıllarca açmış bu çocuğum. Ben bunu nasıl bilmem?
Arkadaşlar bu kırmızı olan çok ağır ortaklardan.
<laughs> Yıllar.
Onu açacağım.
Ben bunu aldım. Aa, paket mi burada?
Bu ağır bir şey.
Abla niye açıyorsun onu?
Anlaşılıyor çünkü. Bu ortak ya.
Aa, sakız açtı, sakız.
Ortak olduğu için.
Tamam.
Tamam.
Çıkmadı.
Ne çıktı?
Gene yarası yani.
O da yarasa.
Tamam, onu da kenara koy.
Yarasalarımız 2 oldu.
Oy.
Onu da kenara koy.
Bakalım ne çıkacak?
Elimi şöyle.
Al baba.
Dikkat et annem.
Heh.
Ne çıktı?
Araba çıktı.
Araba mı? Bol bol yarasa ve arabamız oldu yani.
Ver bakalım onu da.
Aynısı çıktı herhalde.
<laughs>
Çünkü aynı tekerlek.
Çık, evet, aynı tekerlek. Fark. Babana ver istersen yavrum.
Dur bir dakika.
Ağzını açarsan daha şey olacak.
Yok neyse.
Burada yapışıldı.
Evet, neymiş? Çok değişik.
Değişik değişik tekerlekli olan bir araba.
Evet, değişik tekerlekli olan bir araba. Bunu da yaparız. Şimdi senin sonuncuyu mu açıyoruz?
Ver.
Benimkisinin
Evet.
Buraya koyalım, ver.
kırmızısına sarısı çıktı.
Tamam.
Sonuncumuz.
Evet,
Bunu buraya
Umarım
aç bakalım.
koyalım.
çıkar ya. Çok
Umarım.
Umarım ya. Çok istiyoruz çünkü.
çıkmazsa ki benim adım İnci değil.
Hah. Öyle büyük şeyler söyleme.
<laughs>
Masa değil zaten ama.
Çıkmayabilir.
Tamam, sen de damlayı kullanırsın.
Çıkmaz. Hayır. Damlası beni kullanmayacağım. Yine aynı adım olacak.
Bakalım Ciko'ya ne çıkacak. Zaten bu bitmiş paket yani.
Ay, açılmıyor.
Ver babana yardımcı olsun sana.
Yok, çıkmadı arkadaşlar.
Bisiklet. Bisiklet olduğunu
Tamam. Şimdi
Bisiklet mi?
eminim.
Şimdi diğer bunu da açabilirsin. Bunu sen aç.
Ama ben bir tane açtım ki.
Tamam, aç bunu.
Ay, ben bunu ben açacağım.
İnci sen de bunu aç anneciğim.
Bakın.
tamam, onu kenara koy.
Anne bak.
Dağıtma, onu kenara koy.
Tam dağıtmazsan kurması daha kolay olur.
Arabaymış bu.
Ver onu bana.
Şunu şuraya açayım.
Ver babana.
Şunları şuraya koyayım anne.
Hı.
Birazdan parçalarını çünkü hangisi hangisini diye aramayalım.
Bunu ben açayım.
Hadi bakalım.
Şimdi bu böyle.
Aa, çıkmadı.
Ne çıktı?
Anne çıkmadı çünkü Ciko'lara bir tanesini poşette olması gerekiyor.
Tamam. Eğer arabaysa dağıtma. Sonra yapması zor olmasın.
Yok ya, bu araba değil, başka bir şey bu. Yok, arabaymış be.
Evet. O zaman babana ver anneciğim bunu da. Parçalarını bulmak zor olmasın.
Arabaymış bu.
Ben bunu buraya atayım.
Tamam. Sakızını at.
Sonra ayırırız.
Yok, araba çıkmış. Bak anne, araba
Yarası çıktı.
Tamam.
çıkmış.
Yarası çıktı ya.
Yine mi yarasa? 3 tane yarasa oldu. Şimdi babamıza sıra geldi.
Şimdi sıra bende.
<laughs> Babişko.
Babişko. Aa, içinden de sticker çıktı.
Sıra bende.
Ha, bakarız beraber.
Şimdi ilk ağır kutumuzu
Dur.
Şanslıyım.
açıyoruz.
Ağır kutumuz.
Fakat yine yarısı çıktı.
Bakalım ne çıkacak.
Ya değişik bir şey işte.
Yarasa uçağı çıkmış.
Büyük bir merakla ben çok
Yarasa uçağı değişik.
Bak yarasa uçağı.
büyük bir merakla bekliyorum babamı.
Ay bak yarasa uçağı.
Evet annem.
Babama da aynısı çıktı.
Yine mi araba?
Bunlar yo yarasa.
Ha, İnci çıkar. Hayır, İnci şimdi çıkan aynısı çıktı.
Yarasa mı? Tamam.
Anne ben bunu kenara koyalım.
Tamam, kenara koy onu.
Ben şuraya koyayım. Anne bak. Anne göster arkadaşlara.
Tamam.
Aa! Ben onları yaparım.
Tamam, hepsini birazdan yapıp tekrar resim
Pislikler bunlar.
Bundan da
çekeriz, video çekeriz.
Anne sakız
araba çıktı.
Ondan da mı araba?
düştü.
Arabalarımız bayağı fazla oldu.
Aa!
Fark et.
Evet.
Yarasa ve araba çıkıyor full.
Full
<laughs>
İçlerine başka bir şey koymamışlar.
yarasa araba.
Bunlar böyle üçlü toy box'lar. Bu şekilde böyle aldık.
Onlardan başkasından çekiyorlar da.
Gittiğimiz yerde bunlar vardı.
Arkadaşlar eğer bizim gibi böyle üçlü box almak istiyorsanız eğer Hakmar'da satılıyor.
Babuş kuşunu ben açabilir miyim?
Bu Yunus gibi bir şey. Yunus mu yarasa mı bir şey çıktı.
Yarasa onlar, yarasa.
Yarasaymış.
İnci çık bu onun şeyi gözüküyor.
Uçan yarasalar işte.
Bu üçlülerde hiç farklı bir şey yok.
Uçak ya.
Hep aynı koymuşlar.
Evet, hep yarasa ve araba.
Ondan üçlü almayın.
Bence de üçlü almayalım onu.
Babuş bunu ben açayım mı?
Çünkü biz daha önceden 20 tane açmıştık
Babuş ben...
Hadi onu ablamla beraber açın.
ve onların içinde değişik değişik vardı.
Anne.
Hadi.
Anne açıyoruz.
Sıra iki tanesini sen açacaksın, tamam mı?
Tamam, açın hadi.
Tamam peki.
Tamam.
Anne iki tane ben açacakmışım.
Tamam.
Tamam anneciğim. İki tanesini sen aç ama yine eminim ki yarasa ve araba çıkacaktır.
Ben açmayı şunu.
Ay box açmayı çok seviyorum.
Şimdi bakıyoruz.
Ben çok seviyorum.
Yine araba çıkarsa şaşırmayacağım artık.
Anne hadi bizi.
Motosiklet gibi bir şey çıktı.
Anne bizi göster.
Motosiklet.
Biz de açıyoruz babişkonu.
Tamam anneciğim, hadi. Üçünüz beraber açıyorsunuz şu anda. Üçünüz birden çekiyorum.
Ben de iki tane var. Bir tane daha açacağım.
Arkadaşlar ben şans dileyim, çok istiyorum çünkü.
Ben de, bana da şans dileyin.
En çok hesap makinesi istiyorum.
Ben de. Ben bir de hani şöyle konuşan bir şey varmış ya.
Gene içinden
Şarkı şeyi. İşte ben bir de onu
Bana
motosiklet,
uzaylı gibi bir şey çıktı.
Motor.
araba gibi bir şey çıktı.
<laughs> Evet, gene araba parçaları gibi.
Dinozor çıktı. Bana insan çıktı.
İnsan mı? Hayret, değişik bir şey çıkmış.
Aa, bunun içinde hiçbir şey yok. Yok, dinozor gibi bir şey çıktı.
Ve sonuncusunu açıyorum.
Bu nedir arkadaşım? Hep arabalardan ölüyoruz.
Tamam, hiç açma o zaman. Parçaları kaybolmasın.
Arabalardan ölüyoruz biz.
Ya içinde bu da değişik motosiklet gibi bir şey, araba gibi bir şey çıktı.
Yok uçak.
Bu benim.
Sanırım hep aynısından.
Hep aynısından çıkıyor içinden.
Üçlü toy box'larda yarasa, motosiklet, araba.
Motosiklet gibi bir şey çıktı.
Hep bunlar çıktı.
Ben bunu açıyorum.
Ve sonuncuyu açıyor sanırım İnci, değil mi? Sonuncuyu açıyorsun.
Evet, sonuncu.
Arkadaşlar umarım çıkar.
Çıkmaz.
Çıkar.
Abla bağırma.
Evet.
Benim tahminim çıkar diyor.
Ay, ay.
<laughs> Hadi bakalım ne çıkacak. Sonuncuyu artık açıyoruz.
Ne çıktı baba?
Çok zor açık. Tabii benim tırnağım olmadığından.
Değişik. Hadi İnciko.
İstiyorsan ver ben açayım.
Dur bir dakika, ben açacağım. Kendiminkini kaptırmıyor. Ay azıcık yırtıldı.
Tamam, yırtılsın.
Bir şey olmaz.
Küçücük bir şey nasıl yırtılması?
Açtık. Neymiş?
Ayı.
Ayı mı?
Ayı çıkmış herhalde. Bakayım.
Çıksana ayı ya.
Bu şey ay güzel.
Evet ayı çıkmış.
Değişikmiş. Evet, bir ayı sanırım. Evet.
Bunu ayı olduğunu anlarız.
Evet, bu bir ayı sanırım. Birleştirince daha iyi anlayacağız. Evet, toy boxlarımızdan bunlar çıktı. Demek istediğiniz bir şey var mı?
Var. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açıp ve beğenip yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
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 Bay bay.
Evet. Ben bunu bir deneyeceğim.